Yes, ben vlog'a başladım. Şimdi yarın biz Kayseri'ye gidiyoruz. Cumartesi günü Sena'nın, yani bilmeyenleriniz yoktur diye düşünüyorum ama Sena Nurş'un imzası var Kayseri Kitap Fuarı'nda. Hep birlikte oraya gideceğiz. Şeyda, Can, ben, orada Kayseri'de arkadaşlarımız var, farklı yazarlar var. Hep birlikte güzel bir üç gün geçireceğiz. Sizi de yanımızda almak istedim. <laughs> Sizi de yanımızda değil, yanıma almak istedim. E, şimdi uçak on ellide falan büyük ihtimalle. Aynen öyleydi, yanlış hatırlamıyorum ama şöyle bir şey var. Havalimanı İstanbul'un bir diğer ucunda, ben de bir diğer ucunda oturduğum için gece dörtte kalkmam gerekiyor ve benim beşte otobüse binmiş olmam gerekiyor. Ben ne yapacağım, nasıl uyuyacağım, nasıl uyanacağım hiç bilmiyorum. Saat on bir, benim bavulum bile hazır değil. Ee, her neyse, uyandığımdan beri üç gün boyunca benimle birlikte olacaksınız. Şu an cümle kuramıyorum. Çok uzun süredir YouTube videosu çekmediğim için. Ee, şimdi gidiyorum ben uyumaya. Uyandığımda görüşürüz.
İçine de siner, seni de bir geçirirsem seni ellerime bu kırık.
Ben uyuyacağım dedim ama uyumadım aslında. Saat şu an bir buçuk falan. Ee, iki saatlik uykuyla falan ben gideceğim Kayseri'ye. Nasıl olacak, nasıl geçecek hiç bilmiyorum. Çok moralim bozuk. Çok. Arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Hala gece saat dört ve ben kapının önünde taksi bekliyorum. İnşallah çok bekletmeden gelir, donuyorum çünkü. Güzel bir ışık buldum ama büyük ihtimalle siz şu an beni hiç duyamıyorsunuz. Çünkü çok fazla rüzgar esiyor. Şimdi taksiden indim. Otobüs bekliyorum ama daha otobüsün kalkış saatine bile yirmi dakika var. Yani ilk otobüse bineceğim, şaka gibi. Aa, uzakta oturmak çok zor bir şey. Çok kötü bir şey. Bulunduğum yer o kadar korkunç ki şu an, yani hiç kimse yok. Gerçekten böyle bekçiler falan dolanıyor. Şu ileriden yürüyorlar, görüyorsunuzdur. Onun dışında tek bir alan kulu bile yok. Tek tük arabalar geçiyor. Ve çok tedirgin oluyorum yani böyle tek bir şeyler yaptığımda, karanlıkta hiç kimse olmadığında. Hayırlısı, umarım başımıza bir şey gelmeden atlatabiliriz. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Siz benim gibi enayi olmuyorsunuz ve buluşma saatinden iki saat önce gelip böyle salak gibi beklemiyorsunuz. Saat şu an beş falan, beş çeyrek geçiyor ve ben yedi buçukta olmam gereken yerdeyim. <laughs> yedi buçukta olmam gereken yerdeyim, konuşamıyorum bile. Ee, hiçbir yer açık değil. Böyle Simit Sarayı falan full kapalı. Işıkların yandığına bakmayın. Sordum, almıyorlar. Altı buçukta açılıyormuş sanırım.
Bavulumla gerizekalı gibi <laughs> bekliyorum. Üzücü ama yani İstanbul'un diğer ucunda oturmanın bedelini ödüyorum şu an. Umarım başıma bir şey gelmeden bugünü sağ salim atlatırım. Şimdi biraz önce çektiğim videoyu izledim de o kadar çok duraksayarak konuşmuşum ki kusura bakmayın, birazcık uykum var ve bulunduğum durum çok üzüyor şu an beni. Ee, halledeceğiz umarım. Saçlarımı da bu arada kestirdim. Instagram'da söylemiştim hiç beğenmediğimi ama siz de yine bir yorumlarsanız sevinirim nasıl olduğuna dair. Bu şekilde şimdi ben kafeler açılana kadar böyle duraklarda falan bekleyeceğim. Daha sonrasında bir yere oturup kahvaltı edip arkadaşlarımı beklemeyi planlıyorum. Bu ne biliyor musunuz? Bu zafer, bu mutluluk. Sonunda kendime bir yer bulup oturup bir şeyler yiyebiliyorum. Çok şükür mü denir, ne denir bilmiyorum ama aşırı mutluyum şu an. Hayır. Biz an itibariyle İstanbul Havalimanı'na geldik ama yani bu ne? Ben buraya ilk defa geliyorum. İlk defa buradan uçacağım. O kadar çok yürüyorsunuz ki arkadaşlar, yemin ederim öldüm. Oturduk şimdi Gloria'dan limonata aldım. Bir de ben D N R'dan bir kitap aldım. Ee, daha çok erken geldiğimiz için uçağımıza daha iki buçuk saat gibi bir süre var. Bu süre içerisinde kitap okurum diye düşündüm. Şimdi size aldığım kitabı gösteriyorum. Merak da ettiğim bir kitaptı. D N R'da da görünce hemen almak istedim. Şimdi göstereceğim. Şimdi hemen gösteriyorum. <laughs> O kitabı nasıl açıyorum? Şöyle J K Rowling'in Noel Domuçu ile Jack'in Müthiş Maceraları isminde bu kitabı aldım. Yeni çıkan bir kitap zaten. Görmüşsünüzdür büyük ihtimalle Y K'yı falan takip ediyorsanız. Ben birçok kişi de görüyordum. Sena dedi ki ben e, ilk başlarını okudum birazcık. Çok güzeldi dedi. Hemen de biter dedi. Uçağa binene kadar okuyacağım işte, ne kadar okuyabilirsem. Beğenip beğenmediğimi de zaten size söylerim. Instagram'dan da beni takip ediyorsanız Instagram'da zaten kitap yorumlarımı paylaşıyorum. Bunu almış oldum. Size böyle birazcık havalimanı göstermek isterdim ama şu an e, kafelerin falan olduğu kısımdayız. Bu kapıların olduğu yere geldiğimiz için çok detaylı böyle güzelliğini gösteremiyorum ama bence bayağı güzel olmuş. Aşırı iyi duruyor yani. Ama tek sıkıntısı çok büyük. İçinde böyle ring gibi küçük sizi taşıyan şeyler var. Ama onlar da ücretli sanırım. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ee, biz yürümeyi tercih ettik açıkçası. Bir daha ona para vermeyelim dedik. Etraf bu şekilde. Güzel olmuş bence bayağı, ben beğendim. Şimdi demiştim ya size kitap okuyacağım diye. Birazcık ara verdim çünkü ben yeni bir ajanda almıştım. Zaten Instagram'da da gösterdim. Şimdi Sena benim için YouTube planlamasını yap.
Abartı mı oldu?
<laughs> Ve kanka çok büyük oldu. Şimdi benim için YouTube planlamasını yapacağım kısma YouTube yazısı yazacak.
Şu güzeldi.
Ama şu an font seçmeye <laughs> çalışıyorum.
Yok yok şu güzel, şunun gibi yazayım. Bu küçüklükte değil mi? Tam ortaya şöyle.
Bence tam ortaya değil, altı boş olacak. Altı boş olmayacak. Tam ortaya yaz. Orta kısma.
Bak böyle yazayım. Sonra alta da kanka bunlardan çizeyim sana. Bir de kalem ver bana.
Oraları ne yapacağım?
Vid- video fikri datlayacağız buraları. Buraya videonu yazacaksın.
Hayır, ben diyorum ki bir tane başlangıç sayfası olsun, ben buradan kullanmaya başlayayım.
Hayır.
Giriş sayfası.
O kadar büyük nasıl yazacağız?
İşte ortaya yazacağım sadece, ben onun etrafına sticker takacağım. Bunun hazır stickerları var bak.
Ecmel ağlıyor ajandan ben.
Bak şimdi dur, şunları çıkar. Şunları da kullanabiliriz.
Ya ben kitap okuyacaktım. Beni nelerle uğraştırıyorsun ya.
Bak şimdi bunları falan altına üstüne takarız. Benim evde kendi stickerlarım var.
Hayır bunlar kötü durur.
Tamam.
Cool. Ben sana şimdi cool bir şey yapacağım. <laughs> Yapamadım.
<laughs> İzliyoruz arkadaşlar.
Kanka ama ben video varken yapamam.
Şuraya.
Aa ben yapamam. Ben ı-ı.
Tamam, bit kapatıyorum, bittikten sonra gösterelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, size mükemmel sanatsallığımı gösteriyorum. Havaalanında iki tane kalemle imkanlarımız buydu. Şurada bir iki bin yirmi bir, iki bin yirmi. Ben iki bin yirmideyiz zannediyordum. <laughs>
<laughs> Ufak bir prodüksiyon hatası arkadaşlar.
Öyle bir... Ama idare eder bu koşullarda.
Olabilir.
Ben bırakıyorum, kitabıma geçiyorum.
Bence gayet güzel oldu. Şimdi buraya fikirleri yazacağım ben.
Sen sırayla fikirlerini yaz ama fikirlerini sakın gösterme. <laughs>
Yok kanka, göstermem asla. Sonra çalarlar.
Buraya da kanka TikTok yaz, Instagram yaz. Sonra burayı da tekrar YouTube Ocak. Sonra buraya YouTube. Solları hep YouTube Ocak yap. Sağları hep TikTok ve Instagram yap.
Evet. Sena Nur Işıklı ajanda dersi.
Aşkım bu eski ajandacılardan kim kaldı?
Bence güzel oldu.
Bir ben bir Ecmel işte. <laughs> Beni kaybetme.
Sonunda uçağa gidiyoruz arkadaşlar. Kayseri'ye adım adım. <laughs>
Hi.
Hay sonunda <laughs> uçağa bindik. Ve biz Kayseri'ye indik şimdi. Bagajımızı bekliyoruz.
Ama bizi göremiyorlar.
Yapacak bir şey yok. Yeni nefessiz bir yerden çıktığımız için böyle konuşmak zorundayız. Temiz hava aldık, rahatladık. Şöyle şurada bagajımızı alıp arkadaşlarımızın yanına gideceğiz. Öldük ya. Uçak yolculuğu o kadar çok zor ki. Otobüsten çok daha zor bence. Kısa sürüyor ama o havalimanı süreçleri sizi bitiriyor değil mi?
Aynen aynen. Bir saatte geldi ama şey uçağa binmemiz sekiz saat.
<laughs>
Valizler daha var ya nerede?
Daha gelmedi bir arabaya bile yüklemediler.
Aa. Aa.
Şimdi geldik arkadaşlar. Odaya yerleştik. Ben bu sefil canla kalacağım.
Açlıktan ağzım kokuyor sefil diye.
Yemin ederim size yorgunluktan ölüyorum. Bir saatlik uykuyla falan duruyorum ve... Ne?
Sabun gibi basılıyor.
Nasıl yani?
Şampuan mı var?
Var ama sabun bence böyle basılıyor.
Ben kullanmam onu.
Bu.
<laughs> Yarın saçlarımız dökülürmüş. Yemin ederim nasıl bir yerde kalıyoruz hiç bilmiyorum. Neyse bir saatlik uykuyluyum. Çok kötüyüm ve herkes hazırlanıyor. Şimdi dışarı çıkacağız bir daha. Bu yorgunlukla. Neyse Allah'tan üç gün. Kısa. Keyfini çıkarmaya bakacağız artık. Ve sonunda Mayın Ev'le de buluşmuş olduk.
Ya ne kadar çabuk giriş yaptım. Böyle konuşmamıştım.
Haftalardır bu anı bekliyorduk. Evet.
Aylardır.
Aylardır evet.
Tamam, yetmez mi bu kadar konuştum?
Gaza getirir sanki.
Hayır yetmez, bir şeyler anlat ya.
Tamam, ne anlatayım?
Kızım kameralara alışman lazım.
Yayın video yapıyor şu an bizim sosyal medyada.
Sabahtan başlayayım mı anlatmaya?
Yani ne hissediyorsun?
Arkadaşlar ben bugün havaalanına yirmi bir yaşında bir çocuğu almaya gittim. <laughs> Game of Thrones girişi.
Can sana ne dedi duydun mu? Ben bugün havaalanına yirmi bir yaşındaki bir çocuğu almaya gittim dedi.
Evet ve bence çok kral harekette.
Gurur.
Aslında şey dayı almaya gidecektim ama çok ağladığı için. <laughs> Beni al, beni al diye.
Ben aslanlar gibi tek başıma geldim.
Hadi.
Helal olsun.
<laughs> Evet, sonra buluştuk ve e, bir mekandan kovulduk çünkü kız erkekle <laughs> oturduğumuz için. Bunu da anlatayım, herkes öğrensin rezilliklerini.
Anlat anlat.
Evet, masa birleştirmeyiz dediler. Beyefendilerle ayrı oturun dediler bize. Oradan çıktık, başka bir yere geldik. Bu sefer de yediğimiz şeylerden kimse doymadı.
Hayır ben doydum valla.
<laughs> Ama o doymadı.
Şeyda. <laughs> Arkadaşlar Şeyda doymadı.
Şeyda ekmek getirelim benim helvamın arasına koyup.
Doydu, doydu.
Helvayı ekmek diyecekti. Şaka şaka doydu.
Kanka bir tek sende maske var biliyor musun?
Bir tek o, o yiyor çünkü.
Bu da Mahinev'in kardeşi arkadaşlar. El salla. Çek bana.
Türkan şöyle, Türkan şöyle benziyor mu?
Eşime el salla.
Hayır. Herkes benzetiyor.
Burada da Sena Nur Işık var. Yarın imzası var.
Benziyor bence.
Türkan Şoray'a değil o. Benzediği kişiyi söylemiştim.
Hayır.
Gece operasyonuna çıkıyoruz arkadaşlar.
Çeksene lan.
Çıktı tipine bak şunun. Hiç der misiniz bu ünlü yazar Candikmenli? Düştüğü hallere bakın ama.
Vlog mu giyeceksin bir de bu saatte?
Arkadaşlar ben bu Can'ı hava alması için dışarı çıkardım ve kandırdım. Dışarıda soba var dedim. Ve Kayseri'nin eksi üç derecesinde <laughs> bu terliklerle donuyor ve küfür ediyor. Yani daha çok küfre maruz kalmamak için hemen videoyu açtım. Video açık olunca küfür edemiyor.
Buraları bir bekle kanka.
Ekleyemiyorum kanka.
Neden?
Ekleyemiyorum. Bir pekleyemiyorum.
Niye? Bilmiyor musun?
Yok.
Kanka sesi ekran kaydı alacağım.
Öyle mi oluyor?
Üzerine ses ekleyeceğim bir kısmı.
Bir saattir <laughs> uyandım. Can'ın uyanmasını bekliyorum. Saat onda uyandım. Saat on bir. Ben hazırlandım. Duşumu aldım. Her şeyimi hallettim. Bir saçlarımı yapacağım. Sonra da fuar alanına doğru geçeceğiz. İmzaya. Kalk bakayım. Hadi kalk. Bakın arkadaşlar, yemin ederim böyle bu senalar falan da şimdi bana inanmazsa görsünler.
Delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Söylesenize.
Kıyamadım sana.
Kıyamadım sana. Burnum akıyor. Benim mi burnum aksa senin mi? P C R'da ablam soktu çubuğu burnuma.
Biz gidiyoruz.
Karnım aç.
Nereye gidiyoruz?
Kahvaltı yapmaya. Kanka geldik.
Ondan sonra Kayseri.
Şoktayım. Fuara. İmza.
Evet arkadaşlar, biz an itibariyle Sena Nurşah'ın imzasına geldik.
Evet, şimdi size sırayı göstereceğiz.
Şurada kendisi imza veriyor. Şöyle bir sıra var. Burada bekliyoruz, şu anlık güzel geçiyor. Kayseri'de bugün son günümüz değil, biz yarın dönüyoruz. Candikmenli'yi yayın evine getirdik. Dur. Seni bir şöyle çekeyim.
Evet, benim kitaplarımın yanındayım.
Bir poz ver bakayım. <laughs> Heyecanlı mısın? Yakında burada senin de kitabın olacak.
Evet, bu ikisinin arasında olsun istiyorum. Bu ikisinin or- ortasında, şurada olayım.
Neyin arasında?
<laughs>
Şu tarafta da olabilirsin.
Hiç fark etmez.
Çıksın yeter ki. Arkadaşlar Kayseri'den dönüyoruz. Çok mutsuzuz. Biz Kayseri'yi çok sevmiştik. Şimdi e, kendime çevirip kamerayı biraz konuşacağım. Şimdi sesim duyuluyor mu hiç bilmiyorum. Çığlık atmaya çalışıyorum. Çünkü şu an tam uçağın kanadının altındayım. Ne?
Selfie çekinelim gel.
Kayseri'de çok fazla bir şey çekemedim. Çünkü biz sürekli gezdik. Oradan oraya gittik. Kafe kafe dolaştık arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı yaşandı. Fuarda da az kaldık zaten. iki saat gibi bir süre kaldık. Daha fazla kalmayı tercih edemedik. Kayseri böyleydi. Bizim için güzel ve tatlı geçti. Ee, neler çektim neler çekemedim hiç bilmiyorum. Çünkü videoyu editlemedim. Ee, gittiğimde <laughs> göreceksiniz siz de büyük ihtimalle. Gittiğimde değil. Videoyu izlediğinizde göreceksiniz. Umarım sevdiğiniz bir video olmuştur. Çığlık atıyorum ama şu an. Çünkü tam uçağın motorunun arkasındayım. Neyse, bu şekilde arkadaşlar Kayseri maceramız son bulmuş oldu. Çok yüksek ihtimalle yorgunluğumun ve bitikliğimin farkındasınızdır. Yani halim harap halde. Yeni eve geldim. Kayseri Kitap Fuarı'nın vlogunu çekmiştim genel olarak Kayseri'nin. Orada arkadaşlarımızla neler yaptığımızı göstermiştim. Gösteremediğim çok fazla şey oldu. Çünkü yeni tanıştığımız insanlar oldu. Uzun zamandır görmediğimiz arkadaşlarımız vardı ve mesela bir kafeye oturunca sohbet etmekten, gülmekten karn- karnımıza ağrı girdi. O ayrı bir konu ama hani sohbet etmekten telefonu elimize alıp böyle yok işte vlog çekelim, yok kamerayı elimize alıp vlog çekelim.
Kısımları hiç aklımızın ucundan bile geçmedi. O yüzden belki birazcık kısa bir video olmuş olabilir. Ama yine de size hemen hemen neler yaptığımızı gösterdiğimi düşünüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşürüz.